Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Bugün dünya piyasalarındaki majör para birimlerinin teknik analizini inceleyeceğiz. Dolar TL'de teknik olarak baktığımızda yukarıda 6.27 seviyesinin kırılması halinde önce 6.3415 ve arkasından 6.3830 direncine doğru alımlar yaşanabilir. Aşağıda ise 6.2560 seviyesinin kırılması halinde önce 6.2250 ve arkasından 6.2020 desteğine kadar düşüş yaşayabiliriz. Euro TL'ye geldiğimizde teknik olarak baktığımızda yukarıda 7.0575 seviyesinin kırılması halinde önce 7.0885 ve arkasından 7.1810 seviyesi test edilebilir. Aşağıda ise 6.9950 seviyesinin altında önce 6.97 ve arkasından 6.9450 desteğine kadar düşüş yaşayabiliriz. Euro dolar paritesine geldiğimizde teknik olarak aşağıda 1.1195'in kırılması halinde önce 1.1140 ve arkasından 1.1105 seviyesine kadar düşüş yaşanabilir. Yukarıda ise 1.1253 seviyesinin kırılması halinde önce 1.13 ve arkasından 1.1340 direnci test edilebilir. Altına geldiğimizde teknik olarak yukarıda 1605 seviyesinin kırılması halinde önce 1624 ve arkasından 1631 direncine doğru alımlar yaşanabilir. Aşağıda ise 1585 desteğinin altında önce 1576 ve arkasından 1562 seviyesine doğru satışlar yaşanabilir. Pound dolara teknik olarak baktığımızda 1.26 desteğinin altında önce 1.2537 ve arkasından 1.2486 desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise 1.2657 seviyesinin üzerinde 1.2693 ve arkasından 1.2763 direnci test edilebilir. Dolar yene gelecek olursak teknik olarak aşağıda 103.69 desteğinin altında önce 103.20 ve arkasından 102.53 seviyesine kadar düşüş görülebilir. Yukarıda ise 104.50 seviyesinin kırılması halinde önce 104.88 ve arkasından 105.72 direnci test edilebilir.
DAX 30 teknik olarak baktığımızda aşağıda 9450 seviyesinin kırılması halinde önce 9286 ve arkasından 9063 desteğine doğru düşüş yaşanabilir. Yukarıda ise 9682 direncinin üzerinde önce 9990 ve arkasından 10.273 seviyesine kadar yükseliş öngörülebilir. Petrole geldiğimizde ise teknik olarak baktığımızda yukarıda 31.75 seviyesinin üzerinde önce 32.45 ve arkasından 33.50 direnci test edilebilir. Aşağıda ise 30.11 seviyesinin altında önce 28.34 ve arkasından 27.25 desteğine doğru düşüş yaşanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.